Merhaba arkadaşlar, hayatınızda hiç parazit bitki görmemişseniz işte şu anda parazit bitkiye bakıyorsunuz. Bu ağaç, şöyle biraz genel bir görüntü alalım. Kocaman asırlık bir çam ağacı. Hemen bakınız, burada bir farklılık var. Çam ağacının yaprakları biliyorsunuz iğne yapraklıdır ama ağacın üzerinde parazit bir şekilde gelişmiş bir ot var. Bu ot ne otu? Ökse otu arkadaşlar. Ağaç üzerinde veya başka ağaçlar üzerinde, başka bünyeler üzerinde kökleri aracılığıyla veya işte başka çeşitli yol ve yöntemlerle ağaçtan istifade ederek beslenmesini sürdüren bitkilere epifit bitkiler veya parazit bitkiler adı verilir. Eğer ki kökleri var ve sadece ağacı bir konakçı olarak kullanıyorsa bu bitkilere epifit bitki adı verilir. Ağacın dalına, yaprağına, çeşitli organlarına kendisini tutturarak ağaçtan besin alıyor ve ağacın besinini çekiyorsa bunlara da parazit bitki adı verilir. İşte ökse otu da yarı parazit bitkilerden birisidir. Şöyle yakından size gösterelim. Nereden gösterelim? Şurası uygun gibi. Bakın, hatta şurayı şöyle ben kırayım. Bakın arkadaşlar, şu dal çam dalı, böyle yapraklarını da dökmüş. Neden? Çünkü bu bitki şuradan bitkiye yapışmış ve bitkinin her türlü vitaminini, mineralini çekerek kendisi yeşermiş ve ağacın üzerinde farklı bir bünye oluşturmuş. Ökse otu hem ağaçtan su çeker, çünkü kendi kökleri yoktur dikkat ederseniz. Başka epifit bitkilerin kökleri vardır. Ağacın dalına böyle bu şekilde sarılır. Kökleri aracılığıyla su ve besin almaya çalışır, nem toplamaya çalışır. Bunun herhangi bir kökü yoktur. Dolayısıyla parazit bir bitkidir. İşte bu parazit bitkiler ağaçların üzerine konaklayıp ağacın gücünden ve vitamininden istifade eder, ağacı köreltir. Bakın bu dalı komple neredeyse kurutmuş, hiçbir Çam yaprağı gözükmüyor. Bu ağacın üzerinde çeşitli yerlerde arkadaşlar, şöyle yaklaştıralım. Bakınız, ökse otu var. Burası Konya Beyşehir Fasıllar Köyü. Kendi köyüm. Köyüme ziyarete geldiğimde bu ağacı böyle görünce size epifit bitkilerden ökse otunu, daha doğrusu parazit bitkilerden ökse otunu göstermek istedim. Bizim köyümüzde bu bitkiye gövelek adı verilir. Bu gövelekleri kırıp hayvanlara yedirdikleri falan da olurdu. Biz de küçüklüğümüzde <laughs> yapmışızdır. Bu bitkileri bazı hayvanlar yiyor ama böyle yediği zaman da böyle nasıl diyeyim biraz çılgınca hareketler falan yapıyorlar. İşte hatta gövelek tuttu falan da derler bazı işte çılgın hareket eden hayvanları. Belki bazı sinekler falan da rahatsız ediyor olabilir. Onu tam bilemiyorum. Ama işte size bir ökse otu örneğini gösterdik. Parazit bitkilerden ökse otu işte budur. Başka bir ağaç üzerinde varlığını sürdüren, o ağacın gücünden, vitamininden istifade eden bitkilere parazit bitkiler denilir. Ökse otu da bunlardan birisidir.